Evet çocuklar, bugünkü konumuz aritmetik ortalama ve açıklık değeri. İkisi de çok kolay, çok basit bir konu. Örneğin aritmetik ortalamayı hesaplayabilmemiz için öncelikle veri grubundaki sayıları toplamamız gerekiyor. Elde ettiğimiz toplamı veri adedine böldüğümüzde aritmetik ortalamayı bulmuş oluruz. Örneğin üç, dokuz ve on iki sayılarının aritmetik ortalamasını hesaplayabilmemiz için üç, dokuz ve on ikiyi toplayıp daha sonra buradaki üçe bölmemiz gerekiyor. üçe bölmemizin sebebi üç, dokuz ve on iki, yani üç tane sayı olduğu için. Eğer burada dört tane sayı olsaydı elde ettiğimiz sonucu dörde bölecektik. Arkadaşlar, ardışık doğal sayıların tam ortasındaki sayı aritmetik ortalamadır. Örneğin dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi sayıları ardışık olarak dizilmiş ve dörder dörder artan bir sayıdır. Sayı dizisidir. Burada tam ortadaki on iki sayısı bize ortalamayı verir. Yani buradaki sayıları toplayıp beşe bölmemize hiç gerek yok. Açıklık değeri ise veri, veri grubundaki sayılarda en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki farka açıklık değeri diyoruz. Örneğin arkadaşlar dört, sekiz, on beş, on dokuz ve yirmi bir sayı dizisinin açıklığı on yedidir. Buradaki en büyük sayımız yirmi bir, en küçük sayımız dört. Aradaki fark da yirmi bir ile dört arasındaki fark on yedidir. Bu yüzden açıklık değerimiz on yedidir. Açıklık değerini aynı zamanda aralık değeri de dendiğini unutmayınız. Şimdi örnekleri beraberce inceleyelim. Aşağıda verilen sayı gruplarının aritmetik ortalamalarını bulunuz diye bir soru. Önce A'ya bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Arkadaşlar sizin de fark ettiğiniz gibi buradaki sayılar beşer beşer artmaktadır. Yani ardışık dizilmiştir. Biliyorsunuz ardışık sayılarda tam ortadaki sayımız aritmetik ortalamaya verir. Yani bu veri grubunun aritmetik ortalaması on beştir. İsterseniz on beşi buradaki sayıları toplayıp beşe bölerek de hesaplayabilirsiniz. on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi dört sayılarının incelediğimizde on ikiden başlayarak üçer artan bir sayı örüntüsüdür. Tam ortadaki sayı on sekiz olduğu için arkadaşlar buradaki ortalamamız on sekizdir. C ve Ç'ye baktığımız zaman dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi ve yirmi dört. Arkadaşlar burada sayıların dörder dörder arttığını fark etmişsinizdir. Tam ortadaki sayıyı bulmamız gerekiyor. Yalnız tam ortadaki sayıya baktığımız zaman A ve B sorularında olduğu gibi tam ortada tek bir sayı kalmıyor. Burada tam ortada on iki ve on altı olmak üzere iki tane sayı kalıyor. İşte bu sayının aritmetik ortalamasını bulabilmek için önce on iki ile on altıyı toplayıp elde ettiğimiz sonucu ikiye bölmemiz gerekiyor. on iki ile on altının toplamı yirmi sekizdir. yirmi sekizin de yarısı on dörttür. Yani C'de ortalamamız on dört. İsterseniz aynı ortalamayı bu sayıların hepsini toplayıp altıya bölerek de bulabilirsiniz. C'ye geldiğimiz zaman yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi. Burada arkadaşlar tam ortada tek bir sayı bulamazsınız. Tam ortada iki sayı birden kalıyor. on bir ve on üç. on bir ve on üçün ortalaması aynı zamanda bu sayıların aritmetik ortalamasıdır. on bir, on üç daha yirmi dört, yarısı on ikidir arkadaşlar. Evet, bir önceki örnekte kolay yoldan aritmetik ortalamayı bulabilmiştik. Ama D sorusuna baktığımızda buradaki sayılar herhangi bir kurala göre ardışık dizilmemiş. O yüzden burada yapmamız gereken on iki, on sekiz, yirmi beş, otuz altı ve dokuzu toplayıp veri sayısı olan beşe bölmektir. on iki, on sekiz, yirmi beş, otuz altı ve dokuzun toplamı yüzdür. Toplam beş tane sayı olduğu için yüz bölü beş yirmi yapacak arkadaşlar. Geldik E'ye. kırk sekiz, yirmi beş, on iki, dokuz, altı ve beş sayıların aritmetik ortalamasını bulmak için öncelikle bu sayıları toplamamız gerekiyor. Elde ettiğimiz toplamı veri adedi olan altıya bölmemiz gerekiyor. Evet. Toplamları yüz beş, yüz beş bölü altı, on yedi buçuk. Geldik F sorusuna. Yine aynı şekilde artık anlayacağınız gibi bu sayıların hepsini toplayıp veri adedi olan altıya bölmemiz gerekiyor. Bu sayıların toplamı üç yüz altmış, üç yüz altmış bölü altı, altmış yapar. Evet, G sorusuna geldiğimizde elde ettiğimiz sayıların toplamamız gerekiyor. Topladıktan sonra da elde ettiğimiz toplamı veri adedi olan yediye bölmemiz gerekiyor. Aşağıda verilen sayı gruplarının açıklıklarını bulunuz. Arkadaşlar, açıklık değerinin diğer bir adının aralık değeri olduğunu size söylemiştim. Bir veri grubunda açıklık değerini bulabilmek için öncelikle en büyük ve en küçük sayıları bulmamız gerekiyor. En büyük terimimiz yüz bir, en küçük terimimiz dokuz. Arasındaki fark ise açıklık değeridir. En büyük terimimiz yüz seksen, en küçük terimimiz on dokuz. yüz seksenden on dokuzu çıkardığımız zaman yüz altmış bir bizim açıklık değerimizdir. En büyük sayımız Evet pardon yüz yirmi bir. En küçük sayımız elli. yüz yirmi bir eksi elli yetmiş bir. Ç'ye geldiğimiz zaman en büyük sayımız üç yüz. En küçük sayımız doksan dokuz. Fark iki yüz bir. D'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar en büyük sayımız yüz. En küçük sayımız elli dokuz. Fark kırk bir. E'ye geldiğimiz zaman bütün terimler altmış beştir. altmış beş eksi altmış beş eşittir. Yukarıda verilen grafiğe göre veri grubunun açıklığı kaçtır? Yine arkadaşlar bu tablodan, yani sütun grafiğimizden e, en büyük verimiz Nisan ayına ait olan sütunumuzdur. beş yüz. En küçük, en kısa, ya en küçük sayımız ise en kısa sütunumuzdur. yüz. beş yüz eksi yüz, dört yüz. Evet, yukarıda verilen grafiğe göre Fatih ve Yusuf'un aldıkları notların açıklıklarının farkı kaçtır? Bu soruyu çözebilmemiz için önce Fatih'in açıklığını, sonra Yusuf'un açıklık değerini hesaplayacağız ve ikisini birbirinden çıkartacağız. Fatih'in açıklık değeri yüz eksi seksenden yirmi. Yusuf'un açıklık değeri ise doksan eksi yetmişten yirmi. Arasındaki farkı sorduğu için yirmi eksi yirmiden sıfır olduğunu görüyoruz. Yukarıda verilen grafiğe göre Zeynep'in bir haftada yürüdüğü ortalama mesafe kaç metredir? Arkadaşlar ortalama veya aritmetik ortalama ikisi de aynı şey. Burada ortalama hesaplayabilmemiz için önce Zeynep'in bir hafta boyunca kaç metre yürüdüğünü hesaplamamız gerekiyor. Sonra da elde ettiğimiz toplamı yediye bölmemiz gerekiyor. Zeynep pazar, pazartesi günü dört yüz, salı üç yüz elli, çarşamba yüz elli, perşembe üç yüz, cuma dört yüz, cumartesi iki yüz elli, pazar iki yüz elli metre yürümüştür. Bu yüzden önce bu sayıların her birini topluyoruz. Elde ettiğimiz toplam iki bin yüz metre. Daha sonra yedi gün olduğu için iki bin yüzü yediye bölüyoruz. üç yüz metre. Yani Zeynep günlük ortalama üç yüz metre yürümüştür. Yukarıda verilen grafiğe göre iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında satılan arabaların ortalama satışlarını karşılaştırınız. Öncelikle hem iki bin on üç hem de iki bin on dört yıllarında satılan arabaların ortalamasını hesaplamamız gerekiyor. Önce iki bin on üç yılını hesaplayalım. Sedan araç otuz, hatchback altmış, ticari otuz. Hepsini topladığımız zaman altmış, otuz daha doksan, otuz daha yüz yirmi. Toplam üç veri olduğu için yüz yirmi üçe bölüyorum. kırk. iki bin on üç yılında satılan ortalama araç kırk. iki bin on dört yılında ise elli, kırk daha doksan, otuz daha yüz yirmi. Yine üçe bölüyorum. Yine kaç yapacak? kırk. Ortalamalar kırk. Karşılaştırın dendiğinde bakıyoruz iki bin on üç ile iki bin on dört yıllarında satılan ortalama taşıt miktarı birbirine eşittir diyebiliriz. İki sayının ortalaması yetmiş altıdır. Bu sayı grubuna on sayısı da eklendiğinde yeni ortalama kaç olur? Evet değerli arkadaşlar. Bu tarz sorular ortalama soruların içerisinde karşılaştığımız klasik sorulardan bir tanesidir. İki sayının ortalaması yetmiş altıymış. Yeni bir sayı daha ekleniyor. on. Şimdi burada yapmamız gereken önce bu iki sayının ortalaması yetmiş altı olan bu iki sayının toplamının kaç olduğunu bulmak. Ortalaması yetmiş altı ise yetmiş altıyı iki ile çarpıyorum. yüz elli iki. Bu yüz elli ikiye on sayısı da eklendiğinde yüz elli iki artı on yüz altmış iki olacaktır. iki sayımız başta vardı. Bir de on eklendi. Toplam üç sayı. yüz altmış ikiyi de üçe böldüğümüz zaman elli dörttür yeni ortalamamız. Tekrar anlatıyorum. Öncelikle iki sayının ortalaması yetmiş altı ise biz önce bu iki sayının toplamını bulmamız gerekiyor. yetmiş altı çarpı iki yüz elli iki. Yeni bir sayı ekliyoruz. on. Yeni toplamımız yüz altmış iki oldu. Toplam veri sayımız da iki sayı başta vardı. Yeni bir sayı da on ekledik. üç oldu. O yüzden yüz altmış iki üçe böldüğümüzde yeni ortalamamız elli dört oluyor. Boy uzunlukları ortalaması yüz yirmi santimetre olan beş kişilik bir gruptan kırk santimetre boyundaki bir kişi ayrılırsa grubun yeni boy ortalaması kaç olur? Arkadaşlar öncelikle şunu bir anlayalım. Boy uzunlukları ortalaması yüz yirmi ve beş kişiden oluşuyorsa bu beş kişinin boy uzunlukları toplamı yüz yirmi çarpı beş eşittir altı yüzdür. Gruptan kırk santimetre boyundaki bir kişi ayrılıyorsa yeni toplamımız altı yüz eksi kırktan beş yüz altmış yapar. E, bir kişi ayrıldığında başlangıçta da beş kişi vardı. dört kişi kalır. O yüzden arkadaşlar elde ettiğimiz beş yüz altmışı dörde bölmemiz gerekiyor. Bakın yüz yirmi çarpı beş altı yüz boy uzunlukları toplamı. altı yüzden kırk çıktı beş yüz altmış yeni boy uzunlukları toplamı. Veri sayımızda bir kişi azaldığı için dört kişi kaldı. beş yüz altmış bölü dört de yüz kırk santimetre yapıyor.
Ardışık beş doğal sayının ortalaması on sekiz olduğuna göre büyük sayı kaçtır? Arkadaşlar az önce söylemiştik. Ardışık sayılar, bunlar ardışık sayılarımız olsun. Eğer sayılar ardışıksa tam ortadaki sayı bize ortalamaya veriyordu. Yani tam ortada kaç olacak? on sekiz olacak. O zaman on dokuz sayılar ardışık sayılar olduğu için yirmi, burası da on altı ve on yedidir. Büyük sayı sorduğuna göre büyük sayımız yirmidir. Anne, baba ve dört çocuktan oluşan bir ailede anne ile babanın ağırlıkları toplamı yüz seksen kilogram, çocukların ağırlıkları ortalaması otuz kilogram olduğuna göre bu ailenin ağırlık ortalaması kaç kilogramdır? Arkadaşlar ortalamayı bulabilmemiz için bu ailenin toplam ağırlığını anne, baba ve dört çocuk olduğu için altıya bölmemiz gerekiyor. Öncelikle çocukların toplam ağırlıklarını hesaplayalım. Ağırlıkları ortalaması otuz kilogram olduğuna göre dört çocuktan oluştuğu için otuz çarpı dört eşittir yüz yirmi kilogram. Çocukların ağırlıkları toplamı. E anne ile babanın ağırlıkları toplamı da yüz seksen kilogramdı. O zaman yüz seksen artı yüz yirmi eşittir üç yüz kilogram. Ailenin ağırlık ortalamasını sorduğu için üç yüz bölü altı kişi olduğu için altıya bölüyoruz. üç yüzü altıya böldük. elli. Yukarıda verilen sayı grubunun ortalaması kaçtır demiş. Arkadaşlar ortalamayı bulabilmemiz için bu sayıları toplayıp veri adedine bölmemiz gerekiyordu. Hadi bakalım bu soru da size ödev olarak kalsın. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.